Dönüş manevrası onaylandı.
Okyanus tabanında son yapılan sonar taramasında bilim adamları tarafından daha önce hiç duyulmamış bir ses kaydedildi.
Durdur şunu yengeç. Ne olur durdur şunu.
Paramount Animation ve Nickelodeon Movies sunar.
Kim yengeç burger ister? Gizli yengeç burger formülü gitmiş.
O olmazsa toplum düzeninde tam bir çöküntü yaşanır.
Biraz aşırı tepki göstermiyor musun?
Kıyamete hoş geldiniz. Umarım deri seviyorsunuzdur.
Dünyalarını kurtarmak için
Yengeç burger kokuyor. Oradan geliyor.
Yüzeyden.
Pekala, bütün ikinci derece karakterler benimle gelin.
bizim dünyamıza gelmeliler.
Burası neresi böyle?
Belki bu bilir zeki birine benziyor. Beş tane başı var.
Pamuk şeker.
Hepsini yersen dünyanın etrafını koşmaya yetecek enerjin olur.
Şekerin etkisi ne zaman geçer?
iki bin on beşte
Yengeç burgerler.
Benim formülle sen ne yapıyorsun orada? Yani... Benim formülüm.
Gerginken hep böyle oluyor.
Hücum!
süper kötü birini durdurmanın tek yolu
Bitirelim işini.
birer süper kahraman olmak.
Bana bakın, tanrıyım ben. Ah! Bu şeytan icadı da ne böyle?
Sünger Bob.
Patrick, parlak bir ışık görüyorum.
Konuş benimle dostum. Böyle iyi mi?
Daha iyi. Sağ ol.
Sünger Bob Kare Pantolon. Üç boyutlu.
Adalet soğuk yenen bir yemektir.
Keşke sana başka bir süper güç seçseydik Patrick.
Bütün dünya bekliyor iki bin on beşte.